Toplanma sebebimiz Yıldıray'ı ekip.
Sarışın kadınlar hakkında evet sarışın ne? Hocam yapmayın.
Öncelikle Yıldıray'ı ekipten atmayı bu tekrardan konuşmak istiyorum.
Yani blowjob yapmayacağız. Ayberk.
Şu kitapta yazdığı gibi önünüze koyuyorum kitabı. Kitap değil pardon, kusura bakmayın, şu kitap olacaktı.
Evet. O pardon hocam.
Bir karışıklık oldu.
Hocam.
Şuradaki kitapta yazdığı gibi alıp da bakabilirsiniz.
Hocam yanınızda neden dildo var?
Kitapta da zaten Yıldıray'ın en son yaptığı hareketler yazıyor sırayla.
Ne yapmışım ya?
Madde madde yazıyor.
Allah Allah Allah.
Öncelikle Backrooms'ta kendini...
Anime kızına tecavüz. Hocam neden böyle bir şey yaptın?
Tabii ki bir dakika.
Ben öyle bir şey yapmadım.
Öncelikle sakin olun, burada ben konuşurken sırayla konuşalım.
Evet.
Öncelikle Backrooms'ta kendini zorla öldürtme, intihar girişimleri var. Company'de arkadaşlarını bırakıp yeri geldiği zaman bug'a girme, yeri geldiği zaman çeşitli böyle suçları var.
Evet. Evet.
Tayfun Bey ne diyorsunuz?
Evet görüyorum hocam. Videolu kanıtlarla da kanıtlanmış olarak belirttiğiniz üzere kanıtları kabul ediyorum.
O sen.
Mahkeme huzurunda Ayberk'e
İdam.
idam değil de yani
İdam.
<laughs>
<laughs>
İdam. İdam.
İdam! Kalk lan şuradan.
Lan bunlar ne? Ananı avradını, bu çok fazla var.
Ayberk kese şeye dönüştün sen, keseye dönüştün amına ki. Sen bittin. Sen bittin çocuk. Abi bu evde neler dönüyor? Neler dönüyor bu evde?
<laughs> Yine baskı yedim.
Merhaba oğlum.
Anne ben değildim anne.
Aa!
O anne, o ben değildim anne.
Evet sen de evlat.
<laughs> Biz niye böyle? Oğlum. Ananı.
Amına koyayım bu neydi şimdi ya?
Duruyorum.
Kokusu geldi.
Ulti attım. <laughs> Ulti attım kanka, bir şey yok.
Emre şu an vatan gülüşü. <laughs> Emre'nin yüzünde vatan gülüşü ya, şuna bak. Bir dakika dur öyle, hiç kımıldama Emre.
Ulti attım, bir şey yok ya.
Hiç kımıldama. Hemen hemen. Reisin suratında bak bak hareketlere of.